Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün genel olarak alarmlardan bahsedeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi benim kullanmış olduğum alarm bu. PROLOGİC Firestarter V T S W dört artı bir alarm arkadaşlar bu alarm. Balık avlarımda ben bu alarmı kullanıyorum. Şöyle kutu içeriğine bakacak olursak bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. Burada alarmın nasıl çalıştığı, neyin ne işe yaradığı, hangi düğmeden neyi kontrol edebileceğiniz yazıyor. Farklı dil şekillerinde de yazmışlar. Bir, bir adet kitapçık çıkıyor arkadaşlar. dört adet L R yirmi üç A dokuz volt pil çıkıyor arkadaşlar. Bakalım. Pardon. on iki voltmuş piller. on iki volt pil çıkıyor. üç adet de bir buçuk volt kalem pil çıkıyor arkadaşlar. Kalem pilleri telsizimiz için kullanıyoruz. Normal on iki volt pillerimizi ise alarmlarımız için kullanıyoruz. Hemen şöyle alarmımızın arkasını açalım. Pilimizi takalım. Evet. Alarmımız şu an çalıştı. Komut verdi. Şu an çalışır vaziyette. Şimdi bir deneyelim. Nasıl ses çıktığını görelim. Evet. Şimdi bu alarmlarda arkadaşlar farklı seçenekte düğmeler mevcut. Burada ton ayarımız var. Açma kapama düğmemiz ve, e, ses ayarımız var. Burada da hassasiyet ayarımız var. Öncelikle ton ayarından, e, başlayalım. Şu an en yüksek tonda. Şu an bir tık inceldi. Evet. Farklı bir ayar. Evet. Buradan, e, ton ayarını ayarlıyoruz arkadaşlar. Buradan ise ses ayarını ayarlıyoruz. Buradan bayağı düştü. Yükseliyor şu an.
Evet, şu an sessizde arkadaşlar. Burada sessiz modu var. Sessiz modunu almışken bu arada hemen telsizimizin de e, pillerini takalım. Telsizimizden de sessiz modda gösterebileceğimiz bir özellik var. Onu gösterelim. Hemen şöyle. Buradan pilleri çıkarmak biraz zor oluyor. Zor bir yere koymuşlar. Daha doğrusu biraz dar yapmışlar. Şimdi kalem pillerimizi telsizimize takıyoruz. Evet, telsizimiz çalıştı. Şu an telsizimiz aktif. Alarmımız ise e, sessiz konumda. Bundan ses gelmiyor arkadaşlar. Şu an ses e, telsizimizden geliyor. Oradan da sesini kısalım. Evet. Şu an titreşim modunu aldım. Evet. Şu an titreşim modu aktif arkadaşlar. İsterseniz bunu sesini açıp bunu titreşimde bırakabilirsiniz. Evet, şu an buradan ses geliyor. Telsizimizin de sesini bir tık açalım. Şu an bir tık açtık. Evet, şu an şu an en yüksekte olması lazım. Evet. Ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burada bir de e, hassasiyet ayarımız var. Şöyle yapalım. Alarmımızın sesini iyice açalım. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Hassasiyet ayarı alarmlarda ne işe yarar? Şimdi özellikle bunu e, rüzgarlı havada bu özelliği kullanıyoruz arkadaşlar. Rüzgar bazen swingerlarımızı aşağıya yukarıya hareket ettirip alarmların gereksiz bir şekilde çalmasına neden oluyor. Şu şekilde rüzgarda şöyle boş sesler duyabiliyoruz. Biz, biz bu sesleri arkadaşlar şu şekilde absorbe ediyoruz. Şurada ton ayarımızın hassasiyeti var. Bir kere bastığım zaman şu an iki modda. Daha uzun çekişlerde daha kısa tepkime gösteriyor. Şöyle üçüncü moda aldık. Bunda daha az tepkime gösterecek.
Rüzgar oynattı misinayı, geri bıraktı. Balık geldiğini düşünüyoruz. Yani run yaptığı zaman gene aynı şekilde gidiyor. Bir tane daha var. Bu da dördüncü mod galiba. Evet. Evet, şu an en hassas modda. Evet, bu modu da rüzgarda kullanıyoruz arkadaşlar. Rüzgarlı havalarda yararı oluyor. Şimdi alarmı açma, kapama, bir de gece modunu alma e, özelliklerini göstereceğim. Bir kere bastık arkadaşlar. Bu yeşil lambalar yandı. Gece modunu aldı ve şu an gece modunu açtı. Şöyle gece modu açık şu an. Şöyle ışığı, ışık gören bir yere e, geçtiğimiz zaman otomatikmen şu arkasındaki sensör ışığı algılayıp sönecektir. Şöyle söndü. Işığı karanlığı algılayınca tekrar yandı. Şöyle gösteriyorum ışığı. Işık olan yeri tutuyorum. Şu an yanmıyor. Karanlığa tuttuğum zaman yanmaya başlıyor. Bu da güzel bir özellik arkadaşlar. Ama e, pil ömrünü kısaltıyor. Pilleriniz daha çabuk bitiyor bu şekilde kullandığınız zaman. Şimdi alarmı kapatalım. Evet, şu an alarmımız kapalı. Bir kere basalım. Şimdi normal modda arkadaşlar. Bu modda gece modu açılmıyor. Diğer modda ise hava kararınca otomatikmen e, gece modu devreye giriyordu. Şu an fakat karanlık da olsa, e, aydınlık da olsa gece modu devrede değil. Şu an gece moduna geçelim tekrar. Şu ışıklar yandığı zaman gece moduna geçiyor. Şu an karanlık bir yeri gösterdim. Yanmaya başladı. Aydınlık bir yeri gösteriyorum şöyle. Söndü. Şu an tekrar yandı. Evet. Telsizimizi, alarmımızı tekrar açıyoruz. <clears throat> Farklı tonda arkadaşlar bütün alarmlarımızı ayarlayabiliyoruz. Bundan da şimdi farklı bir tonunu ayarlayalım. Şöyle kapağını kapatalım. Bunlar benim kullanmış olduğum ayarlar arkadaşlar şu an. Gayet güzel bir sesi var. Cezbedici. Şimdi telsize geçelim. Telsizde e, söylemiş olduğumuz gibi arkadaşlar pillerini söyledik. Kalem pilimiz var. E, üç tane bir buçuk volt. Buradan ses kısma. Evet, şu an titreşim modunu aldık ve ses açma tuşumuz var.
Şu an en yüksekte. Evet. Buradaki arkadaşlar ışık yirmi saniye sonra sönecektir. yirmi saniye ayarlamışlar. Telsizdeki ışık daha geç sönüyor. Alarmdaki ışık daha erken sönüyor. Şimdi bakalım ve görelim. Evet. Bir tık, yani çok az bir şey fark var arkadaşlar. yirmi saniye diyebiliyorum yanlış hatırlamıyorsam buradaki hafızayı. Şimdi titreşim moduna da alabiliyoruz buradan. En düşüğü alıyoruz. Titreşim modunda şu an. Evet, bunu da sessize alalım. Şu an sessizde. Evet. Titreşim modundan çıkaralım. Gece modunu gösterelim arkadaşlar. Burada bizim pilimiz biraz zayıf olduğu için az önce buradaki beyaz ışık yandı. Şöyle menzil mesafe kontrol edici arkadaşlar bu. Buna bastığınız zaman alarmla telsizinizin arasındaki mesafenin e, çalışıp çalışmadığına, yani bunlar sonuçta e, mesafeli ürünler arkadaşlar. yüz elli metre, yüz yüz elli metre civarında bir mesafeleri var. Mesafenin dışına çıktığınız zaman bu ışık e, yanmıyor. Ben hiç dışına çıkmadım, e, <laughs> nasip olmadı daha doğrusu. Zaten çıkmak da iyi değil. Ne kadar oltanızın başına yakın olursanız o kadar balığı çıkarma, e, kenara çıkarma şansınız yüksek oluyor arkadaşlar. Şimdi e, buradan bu modu söyledik. Burada da gece modumuz var. Gece e, çadırımıza alarmımızı koyup rahat rahat uyuyabiliriz. Yani kalktığımız zaman telsiz neredeydi derdimiz olmaması adına e, böyle bir güzel bir ışık koymuşlar. Bu da normal modumuz.
Evet, burada da alarmımızın swinger takmak için olan soketini görüyorsunuz. üç nokta beş milim bir swinger e, jack'ı girişi var arkadaşlar burada da.
Alarmlarımız bu kadar arkadaşlar. E, piller konusunda ve genel özellikler konusunda e, yorumlayacak olursam kendi adım için. Piller arkadaşlar biraz zayıf. E, on iki volt piller. Şöyle L R yirmi üç A pil kullanıyoruz. Ama şu şekilde bana bir haftalık avda e, çok rahatlıkla yetiyor arkadaşlar. Bir haftalık gittiğim avlarda hiçbir e, sorun yaşamıyorum. Fakat daha uzun avlarımızda bazı sorunlar yaşadım. Şu şekilde Uzun zamandır pillerini değiştirmemiştim e, alarmların. Avlağımıza gittiğimiz zaman e, oltalarımızı attık suya. Gece saat bir iki civarında alarmımızdan e, enteresan bir ses gelmeye başladı. Yani şöyle alarm siren mi desem, böyle hiç durmadan şu şekilde ötüyordu arkadaşlar. Göstereceğim, gösteremiyorum. Böyle değişik bir alarm veriyor arkadaşlar. Bütün ışıkları yanmaya başlıyor. Ee, bunu pili bittiği zaman ve pil azaldığı zaman yapıyor bu sorunu. Yani ellemezsiniz, sabaha kadar çalıyor kendi kendine. Bu biraz değişik olmuş. Fakat e, bu tarz alarmlar kullanıyorsanız yanınızda muhakkak yedek pil bulundurmanız gerekli. Çünkü avda ne olacağı belli olmaz. Sıfır pil alsanız bile arkadaşlar bu pillerin bir kullanma tarihi oluyor. Belirli süre e, rafta bekleyen piller e, bazen kendi kendine voltajları düşebiliyor. Bunların da bir ömrü var. E, onun dışında genel olarak güzel arkadaşlar alarm. E, şu e, oltayı koyduğumuz kısım gayet güzel, geniş. Rahatlıkla teleskopik ve parçalı oltalarda ben kullanıyorum. Alarmımız bu arada yüzde yüz su geçirmez arkadaşlar. E, bu tarz bir alarm alıyorsanız tabii ki de önceliğiniz su geçirmemezlik özelliğinin olması. E, daha sonrasında hassasiyet, ton ve teknik e, özelliklerine bakabilirsiniz. Ve en önemlisi <laughs> pil. Yani bu pil sorunu yaşamamak istiyorsanız arkadaşlar dokuz voltla çalışan büyük piller var. E, çift girişli, bilirsiniz bu pilleri. O tarz alarmlardan alabilirsiniz. O tarz pillerle çalışan alarmlardan alabilirsiniz. Ama genel olarak e, benim kullandığım alarm bu ve bu alarmdan gayet memnunum. Güzel bir alarm. Evet arkadaşlar, alarmımızın ne işe yaradığını, hassasiyet ayarlarını göstermiş olduk. Genel olarak e, bütün alarmlar aynı prensipte çalışıyor. Çok nadir ufak tefek değişiklikler var arkadaşlar alarmlarda. Ton ayarı, e, açma kapama ve e, ses ayarı ve hassasiyet ayarı genel olarak bu şekilde oluyor. Kumanda özellikleri böyle oluyor genel olarak. Tabi dört artı bir alarm bu alarm. üç artı bir var, iki artı bir var veya normal tekli alarmlar da var. Bu tarzda e, balık avcılığında alarmları kullanıyoruz. Bir dahaki videomuz swinger'larla ilgili olacak. Swinger'ımızın e, videosunu da diğer hafta paylaşacağız. Nasıl kullanıldığı, ne işe yaradığı ve bazı teknik özelliklerden bahsedeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.